Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Temel ve orta seviye Excel dersleri tamamlandı. Videodaki bildirimden sırasıyla eğitim videolarını izleyerek sizler de Excel'i başka hiçbir kaynağa gerek kalmadan öğrenebilirsiniz. Videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bana da bu konuda destek olmuş olursunuz. Yorumlarınızı heyecanla beklediğimi bilmenizi istiyorum. Şimdi Excel'i daha verimli kullanabilmek için ileri seviye Excel derslerine devam ediyoruz. Bu videomuzda indis fonksiyonundan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, indis fonksiyonu gerçekten Excel'de bize büyük pratiklik kazandıran çok güzel bir fonksiyondur. İngilizce Excel kullananlar index şeklinde de yazabilirler. Kullanımından bahsedelim. Kullanımı bir tablodaki satır veya sütun konumunun kesişimine dayalı olarak tablodaki bir değeri bulur. Yani şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey çizelim. Buranın kesim noktası neresidir arkadaşlar? Şurası. Buradaki değeri bulmamızı sağlamakta arkadaşlar indis fonksiyonu. Arkadaşlar not olarak tablodaki ilk satır birinci satır ve tablodaki ilk sütun da birinci sütundur. Bu indis fonksiyonunda seçim yapmazsak birinci satırı seçmiş oluruz. Seçim yapmazsak birinci sütunu seçmiş oluruz. İki çeşit kullanım şekli var. Birisi dizi formülü şeklinde, birisi başvuru şeklinde. İndis yazıp parantezimizi açtıktan sonra ilk bizden istediği tablo, yani verilerin bulunduğu tabloyu seçmemizi istiyor. Yani örneğin şurayı seçmemiz gerekiyor. Ardından bu verilerin içerisinde kaçıncı satırdaki veriyi istiyorsak o satır numarasını giriyoruz. Örneğin C ürününü seçmeye kalktığımızda burada ne yapmamız lazım? Seçtiğimiz alana göre A, B, C üçüncüymüş. 3 yazmamız gerekiyor. Sütun sayısında sütunlardan hangisinden verimizi çekeceksek onun sayısını belirtiyoruz arkadaşlar. Başvuru şeklinde olan fonksiyonda aynı şeyler geçerli. Fakat indisin güzel bir özelliği tek formülde iki tablodaki verileri çekebiliyor arkadaşlar. Yani iki tablo için ayrı ayrı formül yazmaktan indis fonksiyonu bizleri kurtarmaktadır. Örneklerimizde daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şurada başlayalım isterseniz. Eşittir dedim, indis dedim, parantezimi açtım. Benden ilk önce dizi formülünü anlatmak istiyorum.
Benden öncelikle diziyi istedi. Şimdi dizi derken kullanacağımız tabloyu soruyor. Kullanacağım tablo örnek olarak ben burada sadece şu satırı seçiyorum arkadaşlar. Noktalı virgülümü girdim. Buradan diyor ki bana hangisini istiyorsun satır sayısı olarak. Zaten tek bir satır seçtim arkadaşlar. Tek bir satır seçtiğim için buraya bir girebilirim. Noktalı virgül dedim. Buradaki veriden bu seçtiğin alandaki kaçıncı sütundaki veriyi istiyorsun diyor. Hemen onu da gösteriyorum. Örneğin Şubat ayını istediğimizi varsayalım. 2 dedim ve parantezimi kapattım arkadaşlar. Enter'ladığımda Şubat ayını bana göstermiş oldu. Çift tıklattım. Formülümü değiştiriyorum. Burada 2 değil de işte Mart ayını istiyorsam ne yapmam lazım? 1, 2, 3. sütun 3 demem yeterli olacaktır. Mart ayını bana getirdi. Arkadaşlar şimdi burada tek bir satır seçtiğimiz için buraya 1 yazdık. Peki 1'i girmezsek ne olur? Hani zaten girmezsek kendisi 1 olarak sayacaktır arkadaşlar. Enter'ladığımda Mart'ı bana gösterdi. Bakın fonksiyonumuza noktalı virgüllerin arasındaki veriyi tamamen sildiğimde kendisi 1 olarak otomatik atayacaktır arkadaşlar. Bunu ne yaptık? Biz satırda yaptık. Sütunda da aynı şey geçerli arkadaşlar. Hemen bakalım. Eşittir indis diyorum. Parantezimi açıyorum. Yine benden dizi istiyor. Örneğin şuradakileri gösteriyorum. Buradan ben örneğin B ürününü istiyorum. O da ikinci satırda 2'yi girdim. Noktalı virgül dedim. Zaten tek bir sütunum var. Onu da 1 olarak gösterdim ve parantezimi kapattım. Enter'ladığımda B ürününü gördük. Çift tıklattım arkadaşlar. Ben burada 5. E ürününü görmek istiyorsam 5 yazdım. Enter'ladığımda E ürününü görebildik arkadaşlar. Tek bir sütun seçtiğim için burada sütun numarasını da girmeyebiliriz arkadaşlar. Hemen sütunu sildim. Enter'ladığımda tek bir sütun seçtiğim için sütun numarasını da girmeden aynı sonuca ulaşabildik arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi otomatik olarak bütün satırı nasıl getirebiliriz onu da göstereyim ben sizlere. Eşittir dedim. İndis dedim. Parantezimi açtım. Arkadaşlar otomatik olarak bütün satırı göstermek için hemen neredeki tabloya başvuracağım onu gösteriyorum Excel'e. Satırı istediğim için buradaki satırları seçtim arkadaşlar. Noktalı virgülümü girdim. Şimdi satır zaten bir taneydi değil mi? O yüzden 1'e girdik. Noktalı virgül dedim. Fakat buraya herhangi bir veri girmeden parantezimi kapatıp enterladığımda arkadaşlar buradakilerin hepsini bana otomatikman getirmiş oldu. Nerede? Şu yapmış olduğum seçimdekileri getirdi. Eğer ben bunları şurada seçmiş olsaydım ne olacaktı? Buradaki verileri otomatikman bana getirmiş olacaktı.
Otomatik bütün satırı getirebildiğimiz gibi aynı şekilde şurada isterseniz otomatikman bütün sütunu getirmeye çalışalım. Eşittir diyorum. İndis diyorum. Parantezimi açıyorum. Bütün sütunu getireceğim. Bu sefer isterseniz yine şunları seçelim arkadaşlar. Bütün sütunun hepsini bana getir diyeceğiz. Eşittir dedim. Arkadaşlar şimdi bütün sütunu istiyorum ya. Ben zaten buraya 1 olanı girmek zorunda değildim. 1 demeye gerek yoktu. O yüzden noktalı virgül dedim. Bir daha noktalı virgül dedim sütun sayısında ve hiçbir değer girmeden parantezimi kapatıp enterladığımda bir tane fazla girdik. Bunun birisini sildim. Enterladığımda arkadaşlar bütün sütunu da bana getirmiş oldu. Ben ne yaptım? A8 ile A12'yi seçtiğim için buradakileri getirdi. Arkadaşlar isterseniz seçimi şöyle değiştirebiliriz. Şubat ayındaki verileri istediğimizi varsayalım. Enterladığımda Şubat ayındaki verilerin hepsini de bana getirdi. Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Normal kullanım şekline bakalım. İndis diyorum yine. Parantezimi açıyorum. Arkadaşlar normalde şuradaki veriler bizim ihtiyacımızdır. Buradaki verilerin hepsini seçtim. Noktalı virgülümü girdim. Satır sayısı olarak işte ne diyelim, D ürününü istediğimizi varsayalım. D ürünü kaçıncı satır? 1, 2, 3 ve 4. satır. Dolayısıyla 4'ü girdim. Noktalı virgülümü girdim. Şimdi benden ne istiyor? Kaçıncı sütundaki verileri istiyorsun diyor. Kaçıncı sütun olsun? Mart olsun, 3 olsun. 1, 2, 3. sütun olduğu için buraya da 3 dedim. Parantezimi kapatıp enterladığımda arkadaşlar bakın bana 53 değerini getirdi. Bir kontrol edelim isterseniz. Olduğu gibi D satırını seçiyorum. Ben burada Mart'ı seçmiştim. Olduğu gibi yine D sütununu da seçiyorum. Kesişen 53 imiş. Eğer E sütununu seçseydim ne olacaktı? 65'i isteyecekti değil mi? Hemen bakalım isterseniz. Sütuna geldim. Burayı da 4 yaptım. 65'i bana getirdi. Arkadaşlar yukarıda bahsettiğim başvuru alanı fonksiyonuna hemen örnek vereyim. Eşittir dedim. Çok güzel bir özelliktir bu arkadaşlar. İndis dedim. İlk önce benden tabii ki yine tablomu istiyor. Fakat ben burada iki tane tablo belirtebilirim. İki tablo belirtmek için bir tane daha parantez açtım arkadaşlar. Örneğin Ocak'la Şubat satışlarını seçtim.
Ardından kontrole basılı tutarak Mart'la Nisan verilerini de tabloda seçtim arkadaşlar. Yani iki tane farklı tablo seçmiş oldum burada. Bir Ocak'la Şubat'taki verileri seçtim. Bir de Mart'la Nisan'daki verileri seçtim. Dolayısıyla parantezimi kapattım. Noktalı virgülümü girdim. Şimdi benden satır istiyor. B ürününü bakalım isterseniz. B ürünü seçtiğim alanda ikinci satır. 2 dedim. Noktalı virgül dedim. Buradan da birincileri bulsun isterseniz. 1 dedim. Parantezimi kapatıp enterladım da arkadaşlar. Bakın ne yaptı? 73'ü buldu bana. Neden? Burasını girmediğim için 1 olarak algıladı. Bakalım 73. Evet, B ürününde Ocak ayında 73'müş. Buraya sonuç son kısmına gelip noktalı virgül 1 deseydim sonucum yine değişmeyecekti. Fakat son kısmına gelip 2 deyince enterladığımda bakın 87'yi buldu. Bu 87'yi nasıl buldu arkadaşlar? Çift tıklattım. Bakın ikinci seçtiğim tablodaki ikinci satırın birinci sütunundaki veri 87 idi. Dolayısıyla bana bunu getirdi arkadaşlar. Bakın aşağıda bir örnek yapalım isterseniz, orada daha güzel anlayacağız. Bunun için öncelikle şöyle şuraya geliyorum. Burada ay seçimi diyelim. Ay seçimi dedim. Buraya da işte ürün seçimi diyelim. Ay seçimlerini isterseniz buraya elle yazabiliriz. Veya ne yapalım, yukarıdan veri sekmesine geldim. Veri araçlarından veri doğrulamayı seçtim. Burada listeyi seçtikten sonra kaynak kısmına ayların hepsini, yani şuradaki ayları gösterdim arkadaşlar. Tamam dediğimde bakın buraya aylar otomatikman gelmiş oldu. Ürün seçimini de aynı şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Yine veri sekmesinden, veri araçlarından veri doğrulamayı seçtim. Listede kaynak kısmına tıklattıktan sonra ürünlerin hepsini buradan seçtim arkadaşlar. Tamam dedim. Bakın buraya da ürünler geldi. Şimdi Ocak ayında B ürününe karşı benim yaptığım satışları bulmaya çalışalım. Eşittir dedim. İndis diyorum. Parantezimi açıyorum. Arkadaşlar burada hem satış hem de stokları bulmak için yukarıdakinin benzeri iki tane tabloyu da gösterelim. Bunun için tekrar bir parantez açtım. Elimi kontrole basılı tuttum arkadaşlar. İlk önce satış tablosundaki verilerin hepsini seçtim. Elim kontrolden çekmeden stok tablosundaki verileri de gösteriyorum arkadaşlar. Bakın burada hepsini seçmiş oldum. İki ayrı tablom oldu. Şimdi parantezin birisini kapatıyorum. Yani dizi kısmını bitirdim. Dolayısıyla noktalı virgülümü giriyorum. Şimdi benden satır sayısını istiyor. Satır sayısını arkadaşlar şuradan alabiliriz.
Satırlarımızda neler vardı? Satırlarımızda ürünler vardı. Ürün seçiminden buraya tıklatıp almaya çalışalım. Fakat buraya tıklattığımda ne olacak arkadaşlar? Bir hata verecek. Biz burada bu ürünün kaçıncı satır olduğunu bir önceki videomuzu hatırlarsanız kaçıncı formülüyle bulabiliyorduk. Hemen yapalım arkadaşlar. Kaçıncı diyorum. Parantezimi açıyorum. Aranan değer. Aranan değerim B ürünü. Burayı seçtim. Noktalı virgülümü girdim. Aranan dizi geldi şimdi karşıma. Aranan dizi nedir arkadaşlar? Ürünler kısmını olduğu gibi seçmem yeterli. Yani B ürününü şurada ara demiş oldum. Noktalı virgül dedim. Tam eşleşme içinde sıfıra basıp parantezimi kapattım arkadaşlar. Evet. Satır sayısını bitirdiğim için noktalı virgülü yazdım ve sütun sayısını girmeye başlayacağım. Sütun sayısını da buradaki ay seçiminden alacağım. Onu da yine buradan arattırmak istiyorum. Sütun sayısı için de tekrar kaçıncı formülüne başvuruyorum arkadaşlar. Kaçıncı dedim, parantezimi açtım. Öncelikle neydi? Aranan değerdi. Aranan değer neresi? Buradan bul bana diyoruz. Noktalı virgül diyorum. Şimdi aranan dizi. Ayların olduğu yeri olduğu gibi seçtim arkadaşlar. Daha sonra noktalı virgül. Son olarak tam eşleşme dedim. Metin olduğu için zaten tam eşleşme diyorduk hatırlarsanız. Parantezimi kapattım. Arkadaşlar bakın. Şimdi normalde indis fonksiyonu tamamlandı. Tekrar bir parantezimi kapatarak enterladığımda arkadaşlar 73'ü bana buldu. Ocak ayında B ürününe bakalım. Ocak ayında B ürününün kesiştiği yer 73'müş. Doğru. Ama ben ne demiştim? Stok tablosundaki şeyi de görmek istiyorum. Dolayısıyla formülüme çift tıklattım. Son kapattığım parantezden bir önceki alana tıklatıp noktalı virgül dedim. Bakın şimdi karşıma ne çıktı? İndisteki alan sayısı kaçı istiyorsun dedi. İkinci alanı istiyorum dersem enterladığımda bakın 600'ü bana bu sefer buldu. Örnek olarak Şubat dersem ne yapacak? 840'ı bulacak. Mart dersem ne yapacak? 990'ı bulacak. Ama ürünü de değiştirip C ürünü dersem mesela 720'yi bulacak. Mart ayındaki C ürünü şöyle yapalım isterseniz. Mart ayındaki C ürünü 720'ymiş. Çift tıklatıyorum. Bana birdekileri getir dersem ne oluyor arkadaşlar? Bu sefer yukarıda buluyor Mart ayının C ürününü. Hemen bakalım yukarıda da. Evet, 56'ymış.
Fonksiyonumuz doğru bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Tabi burada bir elle girme olayımız mevcut oldu. O da nedir? Şurada 1 ve 2'dir. İsterseniz şöyle yapılabilir. Herhangi bir hücreye 1 denilir. Buraya 2 denilir. Buradan bir seçim yaptırılabilir. Veya şöyle yapalım isterseniz. Kafanızın karışmayacağını düşünüyorum. Bunu aşağıya alalım. Buraya da ne diyelim arkadaşlar? Buraya da tablo seçimi diyelim arkadaşlar. Bunu da veri doğrulamada liste diyelim. Listeden ne yapacağım? Satış tablosu ve stok tablosu. Bunları hemen yazalım arkadaşlar. Stok tablosu noktalı virgül satış tablosu. Tamam dediğimde bakın buraya stok tablosu veya satış tablosu olarak karşıma çıktı arkadaşlar. Şöyle yapalım. Buradaki seçime göre nasıl yapabiliriz? Çift tıklattım. Şuradaki 1'i, yani eğer 1'i seçerse satış tablosundaki verileri göstersin. 2'yi seçerse ne yapsın? Stok tablosundaki verileri göstersin. Bunu da isterseniz eğer formülüyle hemen kısaca gösterelim. Eğer formülünü daha önceden bol örneklerle sizlere göstermiştim arkadaşlar. Hatırlarsanız eğer dediğim, parantezimi açtım. Mantıksal sınamam ne olsun diyor. Diyorum ki buradaki eşitse metin gireceğim için çift tırnak diyorum arkadaşlar. Satış tablosu ise çift tırnağımı kapattım. Noktalı virgül dedim arkadaşlar. O zaman bir değerini girsin. Değilse 2 değerini girsin. Çünkü zaten burada iki tane seçeneğim var. Satış tablosu değilse nedir? Stok tablosudur. Stok tablosu olarak oraya girsin demiş oldum arkadaşlar. Enter'ladığımda tabi parantezleri bir tanesini eksik kapatmıştım. Excel benim adıma tamamladı. Eğer'in parantezini de kapatıp Enter'ladık arkadaşlar. Bakın 56'yı getirdi bana. Şimdi satış tablosundan stok tablosuna geçersem ne oldu? 720'yi bana getirmiş oldu. Evet arkadaşlar, indis fonksiyonu çok kolaylıklar sağlıyor. Tabi tablolarımız bu şekilde olmayabilir. Bunun yerine daha böyle bu iki tablonun birleştirilmiş şekliyle şöyle bir tablomuz olabilir. Bu tablomuzda nasıl yapacağımızda isterseniz, zaman çok uzadı çünkü, başka bir videoda göstermeye çalışayım. Şimdilik sağlıcakla kalın, esen kalın arkadaşlar.